Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün karantinanın son günü biliyorsun ve gün içinde neler yapıyoruz onun bir videosunu çekmek istedim. Kahvaltı öncesinde yaptığım günlük rutin işlemlerimi hadi bir izleyelim. Öncelikle işe çöp atmakla başlayalım. Şunlar e, bugün kuru fasulye pilav yapacağımız için dünden ısladım. Zaten çöplerim full dolu gördüğünüz üzere. Önce ben bir çöp atayım, sonrasında da başlayalım. Hadi mama kızlar, mama vakti. Mama vakti, mama vakti. Bu senin. Bu da ablanın. Niye? Hadi geç anneciğim sen de. Geç bebeğim. Hadi. Geç mamaya. Ama hava çok güzel değil mi? Neyse hazır gelmişken şuradan bir cam açalım. Böyle basite açıyorum. Bir de zaten açılan bütün camlarda sineklik var kızlar olduğu için evde. Pilav için pirinç ıslayacağım şimdi. Şöyle bir bardakta yeter bize.
Tuz. Yeter bu kadar su. Ve artık günün kahvesine geçebiliriz. Öncelikle Uğur'unkini yapacağım. <laughs> Şöyle koyalım. Ondan biraz daha böyle açık renk. Şu. Şunu yapıyorum. Uzun çekim. Keşke kokusunu size iletebilsem. Muhteşem kokuyor. Bu tamam. Şimdi gelelim benimkine. Ben de biraz daha sert olan şunu. En sertleri bitirdim çünkü. Bu az geliyor. O yüzden bir tane de normal sadece boş, hani su, sıcak su olarak kullanıyorum bu arkadaşı da aynı zamanda. Ve kahvelerimiz hazır. Bu arada ben makyaj yaparken hızlandırılmış modu almıştım. Sonra bir durdurdum. Tekrar başlatmayı unutmuşum. Son hali bu makyajımın. Çok yaşa! Hadi o zaman kocamla birlikte bir kahve içelim.
Şimdi saat dört oldu. Kuru fasulyeyi yapalım. Önce bir haşlayacağım bir saat falan. Ee, sonrasında da normal yapmaya başlayınca yani işte salçasını, soğanını falan. O sırada pilavı da yapmaya başlarız. Öyle gelin önce bir haşlayalım. Suyumuzu koyalım. Sonrasında da çamaşırları kirliye atalım. Ben unuttum çünkü onu.
Şimdi bu böyle.
Tamam.
Bu da böyle.
Ya bu daha uygun.
Evet, çok daha iyi.
Arada on lira fark ediyor.
Başka bir şey istiyor musun?
Hı, şu an aklıma bir şey gelmiyor. Yavaştan kaynamaya başladı ve üzerine de posası olmaya başladı. Şimdi bunları böyle alıp atacağım. Fasulyelerim haşlandı. Şimdi bu tencereye yağ koyacağım. Sonrasında domates sosu koyacağım. Ee, bir kasede de yaklaşık bir, bir buçuk kaşık yemek kaşığı salçayı böyle sulandıracağım. Sonra üzerine koyacağım onları. Komple güzel bir sos yapıp sonrasında da fasulyeleri <laughs> içine koyup birazcık da sıcak su yapacağım. Üzerine koyacağım ve fasulyem hazır olacak. Onu yaptıktan sonra da hemen pirinç pilavını yapacağım.
Kuru fasulyemi koydum. Dediğim gibi yaptım. Şu an biraz kaynıyor. Ee, pilavı yapacağım şimdi. Orada duruladım. Burada da ben biraz zeytinyağı ve tereyağı karışık yapıyorum. Şehriyelerimi de kavurduktan sonra pirinç pilavını ekleyeceğim. Karıştıracağım. Bayağı böyle şeffaf olana kadar. Sonra iki üç damla limon. En sonunda da sıcak suyunu ekleyeceğim. Ve en son halinde sizinle paylaşacağım. Makine bitti. Şimdi ben bunu durulama moduna alacağım. Yarım saat. Biz de yemek yeriz muhtemelen. Sonra da asarız. Ihlamurumu koydum. Yanına da tatlımı koydum. Şimdi eşimle film izliyoruz. O zaman bugünlük videomu burada kapatayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.